Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere tohum dikmeyi kendi dilim döndüğünce tarif edeceğim. Tohumlarımız burada. Salkım domates, salkım salatalık ve biberden dikeceğiz. Yalnız dikmeden önceki dikim aşamasını anlatacağım sizlere. Bu aşama sanırım iki üç videoyla anlatarak yapacağız. Şimdi bir kaba su koyduk. Elimizdeki şu biber tohumlarını bunun içine aktarıyorum. Biber tohumlarını aktardık. Yaklaşık bunlar içerisinde iki saat kalması gerekiyor. Daha fazla da tabii ki kalabilirler. iki saat sonunda zaten suyun yüzeyinde kalanlar boş tohumdur. Onları çıkarıp ayıracağız. Sonra geri kalanlarını da dikip yüzde yüz verim almaya çalışacağız. Bir diğer kabımızın içine domates tohumlarını boşaltıyoruz. Domates tohumları da hem suyun içerisinde nemlenmiş olacak, kalacak ve suyun üzerine çıkanlar da tohum deyip ekmeyeceğiz. Bunları ayıracağız. Bunlar suyun dibine gitmesi gerekiyor. Suyun üzerinde kalanlar zaten boştur onlar. Bunlar belli bir ne kadar suyun içinde kalırsa gerçi o kadar iyi olur. Çünkü hani sonuçta ekeceğiz bunları. Nemli olması daha iyi olur. Biraz da salatalık tohumu aldık. Bunlar asma salatalık, yani salkım bunlar da.
Bunları da şöyle göstereyim tohumlarını. Bunlar işlem görmüş tabii ki. Toprağında böceklerin yememesi için ilaçlanmış bunlar. Bu tohumları şimdi bir peçetenin veyahut da e, nemli bir bezin arasına koyup şu şekilde bir bezi ıslatalım burada. Şu bezin arasına salatalık tohumlarımızı da koyalım. Bunlar dikmeden önce birkaç günde kalabilirler. Birkaç saatte, birkaç saat kalırsa dikimi de olabilir ama bunun burada kalmasının daha uzun olursa biraz daha çabucak yetişmesi için daha iyi olur aslında. Daha uzun kalması. Şöyle ben bunları bir gün en azından bekletmeyi düşünüyorum. Bir gün sonra şöyle hazırladığımız toprağını da aldık. Evde, evin balkonunda yazın şimdiden hazırlık yapıyoruz. Evin balkonuna şöyle küçük sera gibi bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yarın dikim yapacağım zaman tekrar bir video çekeriz. Bugün ayın on altı Mart iki bin on yedi. Sanırım yarın dikeriz. Şimdilik iyi akşamlar.